Başkan yardımcısı Doktor Ahmet Hamdi Kepekçi ile beraberim. Sayın Kepekçi, bu mutabakat zaptını nasıl değerlendiriyorsunuz? Efendim hayırlı olsun. Bu mutabakat zaptının merkezinde dikkat ederseniz Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın fikir ve görüşleri var. Milli ekonomi modeli, var, sosyal devlet, milli devlet var. Türk milleti ilk defa şanına layık olarak, geçmişine layık olarak merkez bir politika üretiyor. Yani herhangi bir ülkenin kuyruğu olmak değil, herhangi bir ülkenin peşine takılmak değil, merkez olmak dünyadaki birliği temin etmek, barışı temin etmek, bunu yap bunu yaparken onuruyla, şerefiyle yapmak. Dikkat ederseniz Ruslar milletvekilleri çok enteresan açıklamalar yaptı. Milli ekonomi modelini çok iyi hazmetmişler. Ne diyorlar? İşin temelinde halk var diyorlar, fakir insanlar var evet. diyorlar, birlik var, beraberlik evet. var diyorlar ve bizim Profesör Doktor Haydar Baş bir ihtiyacımız var diyorlar. Evet. Milli ekonomi modeline ihtiyacımız evet. var diyorlar. Bu hakikaten tarihi olaylardır. Buna tanıklık ettik. Türk milletinin gözü aydın olsun diyorum. İnşallah Türk milleti de e, Profesör Doktor Haydar Başbakan kıymetini bilecektir. Bağımsız Türkiye Partisi'nin kıymetini bilecektir. Şöyle bitireyim. Bakın Haydar Hoca muhalefetteyken mecliste dahi temsil edilmiyorken bunları başardı. Bakın yapılan mütabakat metni aynı zamanda iktisat yönü var. Yani Türk tarımının, Türk hayvancılığının ürünleri Rusya pazarına pazarlanacak. Düşünün Haydar Hoca'nın mecliste olduğunu düşünün. Yetkili olduğunu düşünün. Bağımsız Türkiye Partisi'nin mecliste grubu olduğunu düşünün. İşte o zaman Türkiye'nin özlediği günlerdir o günler. İnşallah Prof. Dr. Haydar Başucu, Bağımsız Türkiye Partisi üzerine düşen yaptığı sıra Türk milletinde diyorum efendim. Çok teşekkürler tamam. Sayın Kepekçi. Ve hemen yine Bağımsız Türkiye kadro kadrolarından ve bu noktada bu tarihi güne tanıklık eden Emre Polat Beyefendi ile beraber Sayın Polat bu anı nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye adına tarihi bir olaydır. Ve Türkiye tarihinde bunun örneği yoktur diyebiliriz rahatlıkla. Ve gerçekten hani hem dış politikada özellikle Müslüman coğrafyada Müslümanların birbirini maalesef katlettiği bir vasatta buradan çıkan mesaj sadece ülkelerin ekonomik olarak değil aynı zamanda sosyal düzen anlamında da kardeşçe yaşayacağının özellikle Müslüman dünyasının kendi coğrafyasında Rusya gibi dünya devi bir komşu ile birlikte barış içinde yaşayacağının mesajları güçlü bir şekilde verilmiştir ve bakın bu çok önemli. Bu toplantı Türkiye'de millet meclisine girmemiş olan bir parti olan Bağımsız Türkiye Partisi'nin Prof. Haydar Baş'lıyının Bağımsız Türkiye Partisi ile Rusya'da güçlü bir parti arasında gerçekleşmiştir ve Rus devletinin, Rus hükümetinin nezaretinde gerçekleşmiştir. Yani bu aslında Rusya'nın Türkiye ile bağımsız Türkiye Parti üzerinden kurduğu ittifakın da adıdır. Bu anlamda 13 Haziran 2014 tarihini tarih sayfalarının kaydettiğini ve bu anın tarihe geçtiğini hatırlatmak istiyorum. Teşekkürler. çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sayın Guliyev var. Ee, çok değerli akademisyen. Şu an Meltem TV ekranlarından canlı yayınlarımız devam ediyor. Şimdi özellikle Liberal Demokrat Parti'den iki nokta üst üste ve tırnak içinde kullanacak olursak emperyalizme karşı BRICS ülkeleri olarak Profesör Doktor Haydar Başa ve milli ekonomi modeline ihtiyacımız var denildi. Sizlerin fikirleri nelerdir? Evvela evvela e, Haydar Baş hocanın e, fikirleri ki, düşünceleri ki biz ben kendim onu 2005 yılında onunla tanış oldum. E, o olaylardan sonra, o kongrelerden sonra Rusya'da Braziliyada, Çində oradakı düşüncələri, oradakı ideal ideyaları eee kullanıyorlar, hayata geçiriyorlar. Yani burada bir tarixi eee tarixi xronoloji bir eee bir şey var. İlkin olan Haydarbaş Hoca'nın dedikləri idi. Həm e, dış ticarətdə e, milli paralardan, milli paralardan kullanması, həm eee vatandaşlık maaşı ve ilahira vesaire. Düz doğrudur. Her bir ülke bunu kullanıyorken bunu demiyor ki bunu Haydarbaş'ın şeyleri, sözleridir. Ama bu bir hakiqetdir ki biz birkaç kongrelerde iştirak eledik. Bütün dünya bu, bu, bunları biliyor. Bunu hətta abama dilinə gətirmiş. Yəni ki, insanlar bilir ki, bu ideyalar Hocama Heydərbaş Hocaya məxsusdur. Və Liberal Demokratik Partisi də Rusiyanın ikinci partisidir. Rusiyanın Yeni Rusiyanın ən eski partisidir. Yəni ilk parti, yaranan ilk partidir Sovetlər ə, dağılandan sonra bu parti ə, ə, dəfələrlə onun başkanı Jurinovski prezident olmaq istəmiş, yəni öz adayını vermiş. Ee, olmamış ama e, yani çok sayılan bir parti. E, bu da bir Allah'ın bir işidir ki e, Jir, Jirinovski bu e, hocamın sistemini, milli e, ekonomi sistemini, hı hı. politik sistemini öğrenmiş bulmuş ve geçen yılında onu davet elemiş. Ve yani bu Allah razı olsun hocamdan o, onun sistemidir. Onu çok teşekkürler. Çok teşekkürler, teşekkürler Sayın çok Güler. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Ve Evet, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı ee, Mehmet Emin Koç Beyefendi ile birlikteyiz. Sayın Koç, e, emperyalizme karşı BRICS ülkeleri olarak milli ekonomi modeline ihtiyacımız var, Haydarbaş'a ihtiyacımız var dedi LDP ve temsilcileri. Sizler neler düşünüyorsunuz? Şimdi tabii e, dünya yeni bir düzen arayışına girdi. E, konuşmacıların da isti, e, ifade ettiği gibi kapitalizm bitti, komünizm bitti. Çünkü bunlar kendi... E, uygulanan ülkelerde halklara herhangi bir herhangi bir şey getirmediler kavga gürültü işgal kaos katliam ve savaş dışında bir şey getiremediler bir arayışa girdi ve milli ekonomi modeli bu arayışa cevap olarak bütün dünyanın önüne çıktı hatırlarsanız burada sayın milletvekilleri Rusya Federasyonu Devlet Dumasının milletvekilleri şunu ifade dediler ifade ettiler. Ee, milli ekonomi modeli dışında Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in sosyal devlet de bizim için bir büyük açılımdır. Yani hem ekonomik açılımı Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in hem iktisadi açılımı hem de Rusya 320 milyon nüfusluk bir inisiyatif sahasında %60'lık kesimi Müslüman olan bir Rusya'da birçok milleti etnik grubu barındıran Rusya'da bir birlik, beraberlik, bütünlük sıkıntısı, Arap Baharı süreciyle özellikle Batı'nın pompaladığı bir sıkıntı, ciddi bir problem yaşanıyordu. Bu problemi de yine Profesör Prof. Otur Haydar Başbey'in Birlik, Bütünlük ve Sosyal Devlet projesiyle aştı, aşan bir Rusya var. Bu sebeple böyle bir modeli ve projeyi bütün dünyaya bir kez daha ilan etmek, bir kez daha deklare etmek üzere evet. Rusya Federasyonu, Devlet Duması heyeti, LDP Erkanı ile Bams Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Dr. Haydar Başbey arasında tarihi imza atıldı. Dünya yeni bir çığra, yeni bir düzene doğru adım attı. Artık tek kutuplu sadece Amerika'nın işgaliyle şekillenen bir dünya değil. Çok kutuplu. Evet. Her insanın kendi can, mal, namus, emniyetini, emeğini koruduğu ve onurlu yaşadığı bir dünyaya Profesör Dr. Haydar da açılım yaptı diyor. Hayırlı olsun. Darısı Türkiye'nin başına. Çünkü Rusya tarım kesimi için, köylümüz için e, çok büyük bir pazar. Evet. Haydarbaş Bey bu müjdeyi verdi. Hı hı. Ve e, çok ilginçtir. E, Rusya Devlet Duması'ndan gelen heyet devlet başkanlarına verilen nişanı verdi. Hı hı. Ve Haydarbaş Bey de arkasından inşallah bu nişanın işaretleri dua olarak kabul olsun. Darısı milletimizin başına diyorum. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler Sayın Koç. Evet Dün, e, Yamanı, hocam e, Sayın Hocam burada yine e, Bilimler Akademisi'nden Profesör Doktor Dünya Malı Veliye. Sayın hocam hoş geldiniz. Allah Allah, Allah razı olsun. Ee, sayın hocam özellikle bugün burada tarihi bir olay gerçekleşti ve LDP temsilcileri, Rus Liberal Parti temsilcileri dediler ki BRICS ülkeleri olarak milli ekonomi modeline ve Profesör Doktor Haydar Baş'a emperyalizmle mücadelede ihtiyacımız var dediler. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ayya, bu gün çoxdur tarixi bir olayın biz şahidi olduq, iştirakçısı olduq. Bununla mən hamınızı kutluyorum, bütün türk xalqını kutluyorum, bütün rus xalqını kutluyorum. Çünki dünya dəyişir. Dünyada çoxlu qanlı olaylar yaşanır. Dövlətlər böyük-böyük dövlətlər parçalanıb kiçildirlər. Çox vallaha lazım olsa, qərayli bir şeydir. Həmişə Rusiyayla Türkiyə ilə Rusya və Türkiyə arasında olan əlaqələrdən danışanda, yəni tarixən mən deyirəm, çoxlu anlaşılmazlıqlar olmuşdur, çoxlu xoşa gəlməyən hadisələr olmuşdu. Amma indi insanlar anlamağa başlayır ki, bu iki dövlət ki, böyükdürlar dövlə, regionun, bölgənin iki böyük dövləti elələ əl verib birgə yaşamalıdır. Və imperializmin bu qanlı saldırələrinə qarşı birgə hərəkət eləmək gərəkdir. Ne için? Sual çıkıyor. Ne için Rusya bu kadar önem verir? Haydarbaş e, bağımsız Türkiye Partisi'ne Haydarbaş'a. Bu Haydarbaş'ın e, demeli burada Lısışkin geyit ki e, bu Haydarbaş'ın yazdığı bu işler peygamberden gelen sözlerdi. İlahiden gelen sözlerdi. Bu ve bunu Rusya başa düşürür. Başa, başa düşür ki bu, bu bunun dediği değerler Bütün dünyanı hılas edecekti Koruyacaktı Ona göre de ben size veririm ki Rusya bu kadar büyük önem verir Aydar Başak Çok teşekkürler Dünya Malı Veli'ye e, değerli akademisyen sağ olun Evet bu noktada e, Hemen gazeteci yazar e, Orhan Dede'ye dönüyoruz ve e, onun da fikirlerini alacağız bu platformda Sayın Dede siz bugünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Tarihi bir olay Gerçekten Türkiye'de bir ilk gerçekleşti. Bağımsız Türkiye Partisi ile Rusya Parlamentosu Duma Heyeti Liberal Demokrat Parti Milletvekilleri bir işbirliği protokolüne imza attı. Bu protokol konuşmalarda da ifade edildiği gibi hem Türkiye'nin hem Rusya'nın önüne çok büyük yeni açılımlar sağlayacak bir protokol hem ticari açılımı olacak hem sanayi açılımı olacak bilimsel açılımı olacak siyasi açılımı olacak yani tarımsal açılımı olacak her alanda büyük bir açılım sağlayacak bu çok önemli bir şey Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz bağımsız Türkiye Partisi mecliste temsil edilmeyen bir parti fakat bugün dünyanın süper gücü bir devletle bir Rusya'yla böyle bir işbirliğine gidebiliyor bu Türkiye'de örnek olacak bir işbirliği çalışması Bundan sonra Rusya ile Türkiye ilişkilerinin de çok daha muhkem ilişkiler olarak yürüyeceğini ifade edebiliriz. O yüzden bu anlaşmanın hayırlı olmasını diliyoruz. Evet. İnşallah ülkemize de Rusya'ya da çok hayırlı neticeler getirecektir. Teşekkürler. Çok teşekkürler Sayın Dede. Ve biz hemen değerli akademisyenlerimizi burada alıyoruz. Öncelikle Sayın Emiroğlu'nu ardından da Sayın Selçuk'u alacağız. Profesör Doktor Ünal Emiroğlu ile beraberiz. Sayın Emiroğlu siz bugünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Asrın buluşması. Bence çünkü taksit taksit dünya savaşı'nın olduğu bir dünyada çok güzel bir buluşma, çok güzel bir uzlaşma ve işbirliği. Ee, bunun temeli tabii aslında ekonomik esaslara dayanan bir e, yaklaşım. Bugün e, gerçi hep hak ve hukuktan, insan hakları hukukundan bahsediyoruz. ama e, asıl olan bu üst yapı olan hukuka temel olan ekonomik altyapıdır. Eğer bu altyapıyı biz düzgün tutarsak, ekonomik sıkıntıların üstünden gelebilirsek, bunlara çare olabilirse kendiliğinden doğru bir sistemi de beraberinde getirecektir. O da hukuk devleti olacaktır. Yani bugün sadece biz ekonomik bir işbirliği değil, insan hakları e, hukukunda çok önemli bir virajı da almış durumdayım. Hayırlara vesile olsun diyorum. Çok teşekkürler. Ve hemen yine bir değerli akademisyen hocamız Sayın Ata Selçuk'la beraberiz. Profesör Doktor Ata Selçuk fikirlerini bizlere ifade edecekler. Sayın Selçuk bugünün anlam ve önemine binaen tanık olduğumuz çok tarihi bir olay söz konusu. İki ülke arasında bir ilk. Siz bu noktada ne düşünüyorsunuz? Bu olay dünyada çok büyük bir başlangıçtır. Bu her tarafın karışık olduğu ülkeler görüyorsunuz. Komşularımız birbirine girerken iki büyük komşu birbirleriyle ticari işbirliği yapıyorlar, sosyal işbirliği yapıyorlar. Ondan sonra bağımsızlığı yürütmek için insanlara haklar tanıyabilmek için bir araya geliyorlar. Sosyal devlet dediğimiz Haydar Baş Bey'in bulmuş olduğu dünyada ilk defa yerini bulan sosyal devleti burada beraber uygulamaya karar veriyorlar. Milli ekonomi modeliyle dünyayı doyurmaya karar veriyorlar. Dünyadaki savaşları yok etmek istiyorlar ama ne yazık ki bu partiler arası değil devletler arası olması lazım gelen bir anlaşmadır, sözleşmedir ve böylece barış gelecektir, adalet gelecektir, komşuluk olacaktır. Ve bu büyük bir olaydır, tarihe geçmesi gerekiyor. Ne yazık ki medyayı burada göremiyoruz ve ilgilileri göremiyoruz. Bu benim için çok acı bir olaydır. Allah herkesin gözünü açsın diyorum ve buna devam etsin diyorum. Çok teşekkürler Sayın Selçuk. Evet e, Sayın Seyirciler, araştırmacı yazar konuklarımız var sırada. Özellikle hukukçu İbrahim Berk ile görüşeceğiz Sayın Berk. Bu tarih günü nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet gerçekten ülkelerin, milletlerin tarihinde dönüm noktaları vardır. Bugün de Türkiye için hatta insanlık için bir dönüm noktası na e, e, ev sahipliği yaptık burada. E, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Bey'in milli ekonomi e, modeli Rusya tarafından ve dünya tarafından kabul gördü ve Rus Dumasından bir heyet, bir parti adına burada iki ülke arasında milli ekonomi programı, Profesör Doktor Aydar Bey'in programı çerçevesinde kültürel, sosyal ve ekonomik işbirliği anlaşması imzalandı. Komünizmin çöktüğü, kapitalizmin Çürüdüğü ve can çekiştiği bir ortamda İslam dünyasının bugün Musul'da yaşadığımız acı elim olaylar benzeri bir kuşatılmışlık içerisinde olduğu bir ortamda ekonomik olarak, sosyal olarak, kültürel olarak hem kendi coğrafyamızı, hem Avrasya coğrafyasını hem, ve hem dünyayı yeniden e, diriltecek, dünyaya soluk olacak milli ekonomi modelinin ülkeler arası ve hatta devletler arası, parlamentolar arası bir işbirliği zemininde e, faydalanacak bir düşünce haline dönüşmesi insanlık adına büyük bir kazanç ve e, böyle bir e, e, Oturuma böyle bir toplantıya ev sahipliği yaptığımız, tanıklık ettiğimiz için de kendimizi milletimizi adına da mutlu hissediyoruz. Çok teşekkürler evet. Sayın Berk. Sayın Eriman'la birlikteyiz ve e, hukukçu yazar Sayın Eriman da bugüne tanıklık edenlerden. Sayın Eriman sizin düşünceleriniz? Ee, çok e, heyecan dolu bir gün yaşıyor, yaşıyoruz. E, e, gerçekten hani tarihin kırılma anları ya tarihe geçen anlar diye ifade edilen pozisyonlar vardır, durumlar vardır. Biz öyle bir şey yaşadık bugün. Çünkü belki 100 yıldan 200 yıldan bu tarafa batının bir Rus düşmanlığını körükleyerek oluşturduğu ön yargılar ve tabular bugün burada ortadan kalktı, tuzla buz oldu. Bu menfi propaganda bir taraftan ortadan kalkarak Türkiye-Rusya beraberliğini nasıl bir stratejik öneme sahip olduğu her iki ülkeye, her iki ülke insanlarına ve aslında dünya barışına ne kadar e, faydalı olabileceğini e, hatırladık. Ama bunun aynı zamanda milli ekonomi modeli üzerinden gerçekleşeceğine dair e, bir e, Liberal Demokrat Parti üzerinden, Rusya Başkonsolosu üzerinden e, ve gönderilen mesajlarla Rusya Devlet e, Başkanlığı tarafından ifade edilmiş olması e, olağanüstü öneme e, ait bir şey. Bugün kabul etmeliyiz ki Batı girdi, her yeri e, yok ederken ve arkasında büyük e, insani problemler bırakırken işte Irak'a giren e, Amerika Birleşik Devletleri'ne nasıl bir Irak bıraktığını e, görüyoruz. Suriye farklı değil, Lübnan farklı değil. Dolayısıyla Türkiye'ye ve insanlık aslında hani bir barış ve sulh'u ararken Musul'da insanlar ölürken Süleymaniye'de ölürken Suriye'de ölürken Lübnan'da ölürken Pakistan patlamaya hazır bir bomba haline gelmişken Afganistan buna dahil edilecekken Türkiye'de ve bir gurur tablosu ve bir çözüm tablosu ortaya çıkıyor. Bu milli ekonomi modeli olarak ortaya çıkıyor ve Rusya gibi dünyanın en muazzam devletlerinden bir tanesi siyasetiyle, entelektüeliyle ve verdiği önemle profesör doktor Haydar Baş ve üzerinden, Bamsu Türkiye Partisi üzerinden bir dünya vizyonu, ortaya koyuyorlar bir ekonomi vizyonu ortaya koyuyorlar. Bu bir siyaset vizyonu ortaya koyuyorlar. Yani ölürken her yerde İstanbul'da dirildik. Evet, çok teşekkürler Sayın Eriman. Ben hemen iki diğer değerli konuğumu da yanıma almak istiyorum. Değerli akademisyen Profesör Doktor Ömer Saraçoğlu Beyefendi ve Sayın Mustafa Aslan bizlerle birlikte olan iki değerli kıymetli isim. Ee, öncelikle Sayın Saraçoğlu'na sormak istiyorum müsaadenizle. Sayın Saraçoğlu bu tarihi günü nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, gerçekten e, Rusya'daki Liberal Demokrat Parti ile Bağım Türkiye Partisi arasındaki bu e, işbirliği anlaşması e, çok önemli. Tarihi bir olay olarak görüyorum. Bak Bu olayla gördük ki bakın Rusya'da bir parlamento var. Parlamentoda partiler var. Bütün bu partiler ne yapıyorlar? Memleketin hayrı için bu memleket nasıl kalkınır diye milli ekonomi modelini araştırıp görmüşler ve parti ayrımı yapmaksızın ve bunu milli ekonomi modelini Rusya'da uygulama kararı vermişler. Bu ne kadar güzel bir şey değil mi? Türkiye'de ise meclisteki partilere bakıyorum ben. Bu partiler birbirinin düşmanı gibi. Hep birbirini kötüleyen bir partiler ve kimsenin kimseye saygısı olmayan bir durumu görüyoruz. Hatta bunların böyle bir çözüm aradıkları, milli Ekonomi modeli gibi ve vatana millete faydalı olan bir çözüm aradıklarını görmüyoruz. Şimdi işin kötü tarafı burası. Ve Türkiye Cumhuriyetini yaşayan vatandaşlarımız da bunu fark edemediler bir türlü. Fark etseler gerçekten bu memleketin hayrına olacak, memleketimizin kalkınacağını düşünüyorum. Bu işbirliği bu işbirliği anlaşması Müslüman ülkelerle Rusya'daki diğer ülkeler arasında bağlantıyı daha güçlendirecek ve Müslümanlar arasında birliği daha da arttıracağına inanıyorum. Bu teknik bilimsel ve ticari anlaşma e, yönünden Türkiye'ye fayda, çok faydalar sağlayacağını düşünüyorum. Hayırlı olsun. Başarılar diyorum. Haydar Başa teşekkür ediyorum bu hususta. Yapmış olduğu bu girişimle hakikaten bir guru duyduk yani. Teşekkür çok de. teşekkürler Sayın Saraçoğlu. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mustafa Aslan'la beraberiz. şimdi de Sayın Aslan sizin fikirlerinizi alabilir miyiz? Şairin tarihi ben mi yazdım, tarih mi beni öven, ben miyim böyle tevekküle başlayan dizelerle başlamak isterim. Liberal Demokrat Parti'yi temsilen o Rus delikanlının milletvekillerinin önce onu vurgulayın. Milletvekillerinin yaşlarına dikkat ettiniz mi? Siyaset gençlerle yapılır. Yani benim gibi gençlerle. <laughs> o delikanlının Rus milliyetçiliğinin işareti olan sağ yumruğuna cevaben saygıyla ben de bir bizim hocamdan mülhem selamımızı bir göndereyim buradan bütün Rus halkına olsun kademe kademe olur bu işler. Milletlerin dostları, dostlarda düşmanlarda güçleri güçleri dostlarının ve düşmanlarının gücüyle düz orantılıdır. Şimdi diyecekler tabii Rusya'nın muhalefet partisi Türkiye'nin bir muhalefet partisi. Bunların işbirliğinden ne olur? E, Haçlı birliğinden birisiyle olsaydı herhalde bir şey olurdu. Uvuzelalar çalarlardı, öterlerdi. Dinler arası diyalog yapılıyorsa böyle yapılır medeniyetler arası, milletler arası ittifak yapılırsa gene böyle yapılır. Fiilen ben Türkçeden başka dil bilmem diyen Haydar Baş hocamızın tavrıyla ve Rusya'nın en sert e, şövenist Rus milliyetçisi Jirnovski'nin ağzında ve temsilcilerinin ağzında mutlu Türk'üm diyene dedirterek artı muhteşem Türk Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini vurgulayarak. Ben müthiş heyecanlandım. Bu arada bir bir de bir keyfimiz daha var. MİSİAD, Milliyetçi Sanayici İş Adamları Derneği, temsil, temsilcileri buradaydı her ikisi. Nasip olursa önümüzdeki günlerde Ankara'da genel başkanlar ve genel heyetleri Sayın Genel Başkanımızı ziyaret edecekler. Ona saygılarını ve bağlılıklarını bildirecekler. İki keyfi bir arada yaşadım. Milletimize hayırlı uğurlu olsun muhalefet partileri el ele gelirse iktidar partilerini kafa kafaya vururuz diye düşünüyorum. 21 ne, ne Mart'ta Nevruz'da inşallah bizim yumurtamızla onlar yumurtalarını baş başa vuracağız gibime geliyor. Allah hayırlı uğurlu etsin. Çok teşekkürler Sayın Aslan. <laughs> Sayın seyirciler e, bu alandan canlı yayınımız bu noktada e, devam etti ve son konuğumuz sayın Aslan'dı. program sonrasında da biz sizden bilgileri aktarmaya ve paylaşmaya devam ettik özellikle bazı notlar vardı oldukça kritik notlar hepimizin kağıtlarına kazınan o da şuydu Liberal Demokrat Parti bu noktada buradan yapmış olduğu duyuru da şu ifadeyi kullandı BRICS ülkeleri olarak emperyalizme karşı biz Profesör Doktor Haydar Başa ve milli ekonomi modeline ihtiyacımız var ve biz bunun farkındayız ve özel özellikle özellikle dünya genelinde radikaller üzerinden değiştirilmeye çalışılan dengelere yine milli ekonomi modeliyle ayakta kalarak cevap verdi. Liberal Demokrat Parti temsilcileri ve burada devlet nişanını yine bu noktada çok önemli bir nişanı, devlet başkanlarına verilen nişanı, Profesör Doktor Haydarbaşı yine çok özel bir hediyeyle takdim ettiler ve ayrıntıları yine haber bültenlerimizde bunun ardından da tekrar yayınlayacak olduğumuz programlarla sizlerle tekrar paylaşacağız. Hoşçakalın diyoruz, İyi günler diliyoruz.